Yardım etmiyorsunuz? Ben akşama kadar yürüyeyim mi? Ben size mama veriyorum. Oyun oynuyorum. Ben taklit oynuyorum.
Size akıllı olun diyorum.
Hmm, Bebekçiyi oynuyorum. Neden bu kadar yaramazlık yapıyorsunuz ya?
Neden akıllı olmuyorsunuz demiştim ya.
Neden bana temizlik istemiyorsunuz? Neden uyuyorum? Neden bana yardım etmiyorsunuz? Neden torun için?
Akıllı olmuyorsunuz.
Neden atıyorsunuz? Ben artık sizden başta bir şaka ben sizi başta vereyim ya.
<laughs> Başka bir eve mi versin sizi kızım? Neden yardım etmiyorsunuz Nefes ablanıza?
Sen onlara neler yapıyorsun anneciğim akşama kadar?
Temizlik tamam yer bana ya.
Oyun oynuyor, yemek yediriyor, beraber uyuyor.
Sen çok...
Evet uyuyorum. Temizlik yapıyorum. Daha yoruyorum.
Yemek yediriyor.
Daha e, onlar daha daha geçiyorum.
Dışarı çıkartıp gezdiriyor.
Başta mama yapıyorum, uyuyorum.
Evi temizliğini yapıyorum.
E- Evin temizliğini yapıyorum ama onlar bana yardım etmiyor. Onlara mama yapıyorum, yine yardım etmiyor. Sonra suyu döküyorlar. Sonra onlar.
Çok yaramazlar, uyumayı sevmiyorlar.
Sonra uyumayı sevmiyorlar ve yaramazlık yapıyorlar.
Ah sizi bebekler üzmeyin benim kızımı. Üzmeyin benim güzel nefes kızımı, bal kızımı. Anneciğim seni çok seviyorum. Kalp.